Ahmet?
Neredeydin Fatmanur?
Sorma ya. Yolları karıştırdım, kayboldum.
Peki beni aramak aklına gelmedi mi hiç? Telefonun da kapalıydı. Saatlerdir seni burada bekliyorum. Deliye döndüm.
Özür dilerim, bak çok haklısın. Ama geldim işte, buradayım, merak etme.
Neredeydin?
Ahmet, yolları karıştırdım, kayboldum dedim ya.
Telefonun niye kapalıydı?
Bilmiyorum, bir şarjı bitmiş olabilir.
Hala o odamı arıyorsun değil mi? Bana doğruyu söyle. Benden gizli gizli gidip hala odamı arıyorsun Fatmanur.
Hayır, aramıyorum.
O zaman neden hemen aramaktan vazgeçtin? Hı? Benden ne saklıyorsun Fatmanur?
Ahmet, kolumu acıtıyorsun.
O adam seni terk etti Fatmanur. O adam seni terk etti. Unutma. Seni hasta yatağında bırakıp gitti. Bir kez olsun bile aramadı. Ama sen hala onun peşindesin. Biz artık evliyiz ve sen benim karımsın. Her ne olursa olsun. Bunu sen istedin. Sakın unutma. Sakın.